Göstermeye geldik. Bugün ne bulduk biliyor musun?
Ne buldunuz Sadık abi? Ali abi göstersenize.
Dur oğlum heyecanlanma, göstermeye geldik dedik.
Öyleyse gösterin. Ne diyorsunuz? Çuvalda mı?
Deme baba oğlum. Çuval boş görmüyor musun? Sadık'ın elinde.
Hadi çıkarın.
İşte.
Nedir bu?
Şişe görmüyor musun?
Şişe olduğunu gördük de ne şişesi?
Vallahi pek bilmiyorum. Belki kolonya şişesidir. Ya da onun gibi bir şey işte.
Üstünde yazmıyor mu?
Üstünde bir şeyler yazıyor ama gavurca.
E ne yapacaksınız bunu?
Hiç.
Hiçbir işe yaramaz mı?
Yaramaz olur mu? Süs olsun diye rafın üzerine korur.
Süs ha?
Bir dakika bir dakika. Yani bizim eve süs yakışmaz mı diyorsun?
Yok Sadık abi onu demek istememiştim. Yanlış anladın.
Neyse ne. Süs olmazsa Sıdıka'ya veririm oynar. Zaten neyle oynayacağını şaşırıyor bak.
Ne mutlu ona. Oyun oynayabiliyor.
Sen oynayamıyor musun?
Yok.
Sahi sen ne yapıyorsun böyle? Bir çalışma bir çalışma yüzümüze baktığın yok.
Kese kağıdı ve külah.
Ne olacak bunlar?
Kese kağıtlarını annem bakkallara satacak, külahları da ben.
Kolaymış.
Kolay ya, çok kolay.
Veli sen bugün okula gittin mi?
Gittim ya siz?
Vallahi biz gidemedik. Saat altıda şorap kuyruğuna girdik. Üç kez dönüp dönüp girdik.
Sonra?
Üçüncüsünde tanıyıp başladılar. Öğlene dek bitti.
Peki öğleden sonra ne yaptınız?
Öğleden sonra da çöpe çıktık.
Çöplükte bir şeyler bulabildiniz mi? <laughs>
Veli doğru konuş bizimle. Biz çöp toplamıyoruz. Çöplerin arasından kağıtları topluyoruz.
Kızma Sadık abi, hemen sinirleniyorsun ya.
Tamam tamam oğlum, şöyle daha çok karton toplayabilmek için dört tekerlekli bir şey uydurabilsem o zaman topla toplayabildiğin kadar.
Tekerlek olsa biz de yaparız değil mi Sadık abi?
Tabii yaparız. Her türlü gerecim hazır zaten. Tahtalarım var, tellerim, çivilerim. Şu dört tekerleği bir bulabilsem.
E satın alsak?
Deli misin be Veli? Para nerede?
E bugün para kazanmadınız mı? O parayla alın işte.
Anneme vereceğim o parayı. Neredeyse işten, dö işten dönecek. Sıdıka da hastaydı bugün. Belki ilaç falan gerekir.
Hasta mı Sıdıka?
Hem de kaç günden beri. Bak işin garipliğine. Annem el kapısına çocuk bakmaya gidiyor. Evde kendi çocuğu hasta. Evde olsa gene iyi. Kim bilir hangi komşular.
Ne bıraktı acaba?
Çocuklar bakın hiç böyle kutu gördünüz mü siz?
Bakalım.
Bakalım. Oğlum bu konserve kutusu. Hem de boş. Böyleleri yüzlercesi geçiyor elimizden. Sen dolu bir konserve kutusu getir de beğenelim. Reçel konservesi.
Sahi reçelin de konservesi olur mu Sadık abi?
Tabii olur. Geçen çöpte gördüm. Üstünde de şeftali resmi vardı.
Ama bu Amerikan konservesi.
Amerikan konservesi ise boynuna tak.
Beğenirsin sen.
Dolusunu getir de beğenelim.
Reçel konservesi. Nereden bulayım dolusunu?
Al, paran yok mu?
Para mı yok?
Babamdan al, babamda para yok mu?
Babam var ama babamda para yok.
Gördün mü bebeğini? Para olsa baba yok, baba olsa para yok.
Ya, ya Sadık abi Bizde ikisi de yok.
Bu öyle, sen bugün okula gittin mi?
Gittik.
Ne ödev verdi öğretmen? Belki yarın okula gideyim, yapayım ödevleri.
On milyar on milyar sayacakmış bilmem kaç yüz bine, üç yüz bin galiba.
On biner on biner ha?
He.
On binler yüz binler bize göre değil mi Metin kardeş? On lira on beş lira hesabı olsaydı daha iyi olmaz mıydı?
Biz yoksul muyuz?
Yok canım, varlıklıyız. Senin sıra sıra kalemlerin var değil mi? Çantan, silgin, defterin de var değil mi?
Yo, hiçbiri yok. Bir tek kalemim var. O da öyle sıra böyle değil. Annem bitince yenisini alıyor. Bir de silgim. Yitirmeyeyim diye de iple boynuma bağlıyorum.
Kalem tıraşın yok mu?
Annem çakıyla açar kalemlerimi.
Gör, gördün mü demek ki neymişsin sen?
Yoksul mu? Yoksulluk bu mu demek?
Aman be, çıldırtır bu çocuk insanı. Evet yoksulsun işte. Sen de ben de Veli de tümümüz yoksuluz.
Neden kızdın? Yoksulsak yoksuluz. Ne var bunda kızacak?
Ben yoksulluğa kızmadım ki sana kızdım.
Bize mi? Ama biz?
Tamam tamam hadi Veli'yle külah yapıyoruz. Siz de bize yardım edin.
Olur edeyim.
Ne koyacaksınız bunun içine? Macun mu?
Hayır Metinciğim, Çetinciğim. Bilemedin. Şurada yeni doğmuş bir kuzu var. Me, me, onu koyacağız. <laughs>
Kuzu mu? Sorma.
Metin, Çetin, katlayıp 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 koyarız.
Sevinciniz yerinize bakıyorum. Neredesiniz Sadık Ali? Ne zamandır sizi bekliyorum.
Gelmediğini sanmıştım anne.
Sanırsınız ya kardeşiniz hasta. Ölüyor. Siz burada gülüp eğlenin, keyfinizi bozmayın.
Sıdık ama anne, çok mu hasta?
Kaç gündür hasta? Yeni mi öğrendin hasta olduğunu?
Hayır anne, onu görmek için erken geldim. Yoksa bu saatte döner miydim? Ama nerede olduğunu bilmiyordum ki.
Neyse bırak durmayı şimdi. Veli oğlum, annem evde mi?
Evde evde Naciye teyze kuru hazırlıyor kirli kağıtlarını yapıştırmak için.
Ben ona bir bakayım. Belki bir ilacı var. <laughs> Cayır cayır yanıyor yavrucak.
Hay Allah, çocuk iyice kötüleşmiş.
Naciye teyze bize getirmişti çocuğu. Ben, annemden ilaç isteyecekmiş.
Buldular mı ilaç?
Bilmem. Ah işte çıkıyor. Şimdi anlarız Naciye teyze.
Yok yok sağ ol canım, yok oğlum. Aspirinden başka ilaç yok. Bir aspirin iyi olur bu yavruya.
E yuttursaydın biraz bir ana.
Bizde aspirin gayrı ilaç yok oğlum evde. Yutturdum bir aspirin.
Çok mu hasta? İyileşmedi mi?
Kaç, kaç gündür hasta. Hiç, hiç kendinde değil. Sekleyip duruyor kucağımda.
Doktora götürsek?
Para yok oğlum.
Ben de var ana. Kağıt sattım, çorap sattım. Onların paraları duruyor.
Yok oğlum, doktor kaç yüz lira ister şimdi biliyor musun? Kaç yüz lira? Senin cebindeki para ne olacak bizim doktora denk getirecek? Geri dönmemize yetmez.
Hastaneye götürsek?
Hastane ta nerede? Nasıl gider bu çocuk böyle cayır cayır yanarken?
Vurun benim sırtıma onu. Ben hastaneye dek taşırım.
Sağ olsun Metin, sağ ol yavrum. Sabah iyileşmezse yarın ne yapar yapar iletiriz bir doktora. Hadi kolay gelsin çocuklar.
Gördün mü olanları?
Ne yapacağız şimdi?
Sadık abi bu derdi çok üzülme. Çocuk bu, hasta olmadan büyür mü?
Ama ben onun babası gibiyim. Elimden bir şey gelmediğini görünce üzülüyorum.
Sadık abi sen elinden geleni yapıyorsun. Durmadan çalışıp çabalıyorsun. Bak bugün okula bile gitmedin.
Okula gitmedim de ne oldu? Cebimdeki paraya bak. seksen yedi lira elli kuruş. Annem doğru söylüyor. Doktor yüzlerce, yüz binlerce lira ister. Oysa benim bir yüzlüğüm bile yok.
Evdeyiz ama elimizden geleni yaparız.
Böyle bir hayatın anlamı ne? Çalış çabala ancak karnın doysun.
O da istediğin gibi değil.
Değil ya, reçel konservesi bile değil.
Hey çocuklar, ben onun
Hey senin de mi canın çekti reçel konservesine?
Çocuklar ben onun reçel konservesi olup olmadığını bile bilmiyorum.
Turşu olmasın.
Ne olabilir ki?
Meyve
Turşu olmasın.
reçel turşu, reç, ay, meyve turşusu olursa olur.
Sahi meyvenin de turşusu olur mu Sadık abi?
Hiç duymadım.
Ben de duymadım.
Böyle birçok şeyin adını bile duymadan yaşamaya yaşamak mı denir?
Pek çok şeyin tadını bile bilmiyoruz.
Evet, örneğin ben hiç muz yemedim, ya siz?
Biz de nereden bulup da yiyelim?
Biz de yemedik.
Çok pahalı olduğuna göre tadının pek güzel olması gerekir.